Merhaba, ben TeamSpect'ten Tuna. Bugün Keçiören Belediyesi'nin oradaki şelalenin oradayız. Hayvanlık yapacağım. Hayvanlık yapacağım.
Devam et.
Oraya çıkacağım.
Devam et.
Bir kez yaptım, bir daha yaparım ya herhalde.
Kay bir yana. Yana doğru bir kay.
Deneme bir.
Boyumun iki katı.
iki bu iki otuz. iki yirmi katı.
Ne ikisi oğlum, ne üçü?
iki.
Elimi attım.
Dur.
Tuttum.
Kanka tahminen ne kadar yakın çekim yapsana.
Değil. Belki bir gözüküyor.
Benden iki tane sığıyor mu oraya?
Yok.
Yok, senden bir falan daha sar.
Kafandan aşağısı var.
Yarım, yarım daha sar senin boyunun.
Ya benim gibi bir tane daha yani.
Kafanı al.
Tahminen.
Şu omzun var ya. Ayaklarımın omzuna falan var. Benim ne kadar? Benim kafayı alır herhalde.
Kafayı alırsın.
Senin alır alır. Senin tüm boyu alır. Sen, senden iki tane.
Dur bakayım mı? Senden iki tane.
Boyun yeterli değilse kollarını güçlendir. Biraz daha kısadan çık. Oraya doğru ilerlersin artık yavaş yavaş benim gibi. Amele gibi. <laughs>
Ha gayret. Adam.
Demirler mahvediyor ya.
Adam.
Bilemeden bilemem oğlum. Yaparsın artık.
Oradan tutarsam yaparım.
Bence yaparsın. Hadi. Tamam.
İşte bu.
Çekersin oğlum ondan sonra.
Şimdi
Hadi orada tutarsam ben parkuru bırakıyorum, tamam mı?
Şş, dur. Dur. Şu an hardcore bottayız ve daha yüksek.
Oradan oradan tutarsam parkuru
Bayağı yani.
Hardcore bot.
takılacağız.
<laughs>
Hardcore bot. Buyurun Tuna, sizi alalım.
Haydi. Oo.
Ha gayret.
Oğlum tek işte lan.
Çek kendini. Tuna Bey, size kameraman olarak bir soru yöneltmek istiyorum. Nasıl bir hayvansınız acaba?
Bilmiyorum. Türümü ben de bilmiyorum.
Tunahangillerin bu türü yüksek duvarlara tırmanmalarıyla bilinirler. Böyle hafif nemli ortamları severler.
Burada benden iki tane var.
İki tane. İki var.
Aslında yanlış bilgi verdim. Nemli ortamları pek sevmezler çünkü ayakları kayıyor nemli ortamlarda. Ama kendileri zamanla evrilerek o neme de karşı bir direnç oluşturmuşlar yani.
Bağışıklıkları güçleniyor.
E yani.
Adaptasyon e, deniyor buna da. Bir avuçları görebilir miyim?
Adaptasyon değil, evrim, mutasyon.
Avuçlarda bir şey yok. Hafiften kesiyor yukarısı ama.
Böyle.
Bu şey ama e, neydi o yaptığımız?
Daha önceden de var. Calisthenics.
Calisthenics'te kalma.
Kali, calisthenics.
Aynen buradan.
Calisthenics'te ya.
Kali. Atakan şu anda orada deneme yapıyor. O duvara tırmanma challenge yapacağız. Dedi ki en köşe kısımdan, dayının bulunduğu kısmın en solundan tırmanmaya çalışacağız. Ben en uçtan çıkmaya çalışacağım. Atakan buradan çıkıp büyük ihtimalle o tarafa doğru yürüyecek. Tam olarak bilmiyorum ama. O kolay yolu seçiyor. O kolay yolu seçiyor. Ben zor yolu seçiyorum. Ne dedi bu? Editlerken görürsün kardeşim.
Hayvanlığını söyledi.
Editlerken görürsün. Kolun kanıyor bu arada.
Girdim.
Bir şey demeden.
Arkamı dönüp şikayet etmeden en fazla şuraya kadar gidecek. Direğe kadar.
Başarısız. Bir.
Kaç deneme hakkımız var? Üç mü?
Evet.
İyi gel bana gel otur.
Allah'ın hakkı üçtür.
Tamam hadi. Bu birinciyi yaptı az önce.
Yo o sayı sayılır mı?
O say sayılmaz o.
Denemedim.
O denemeydi o.
Çekmedik ki. Çok yüksek ya. Çok.
Yani Tuna'dan iki çeyrek alır orası üst üste. Öyle bir yükseklik siz hesap edin.
Yapacağım.
Bir.
Kolay yoldan gidiyor.
Betonu alıp geldim lan.
Aa, ayağım kaydı be. Ulan ayağım kaymasa tutmuştum yemin ediyorum ya.
Atakan üç deneme hakkında kullanıyor.
Nereye attın lan?
Tutamıyor bile.
Şey nereye attın?
Atakan üç deneme hakkında kullandı, yapamadı. Şu an zaten videoyu o çekiyor. Arkada sırıtıyor. O dişle yapıp durma güzel kardeşim.
Hazırlanıyor. Neydi o adlı işi yapan adam?
Yaşar.
Yaşar hazırlanıyor.
Yaşar. Yaşar hazırlanıyor.
Yarışmamız, yarışmacımız Yaşar.
Yarışmacımız Yaşar atlamak üzere.
Buyurun efendim.
Zıplamak üzere daha doğrusu.
Fuck off.
Yaşar.
Aa, ya yine kay.
Mükemmel bir zıplayış. Mükemmel bir zıplayış.
Ya kayıyor baksana şuraya.
Mükemmel bir atlayış.
Benimki kaymıyor Tuna.
Yarışmacımız Yaşar bunu başaramadı.
Al. Bugünlük bu kadar. Kendine iyi bak.
Niye bu kadar? Beni de koy videoya. <laughs> Öyle değil lan. Bak şurada ben lazy yapayım, beni de koy.
Hayır hayır. Bir surat üstü düşüş de çek.
Şurada şurada.
Ne yapacaksın?
Orada değil lan, şurada.
Kanka orada yap o zaman. En uçta yap.
Ya bırak. Oğlum buradan yaparım la, burada yaptım ya biraz önce.
Lazy değil o, Thief.
Çift işte ne yaşasın.
Kanka Thief'te karşıdan karşıdan da girsen oluyor gerçi.
Atakan'cığım düşüşümü iyi çekmelisin.
Ha hadi gel.
Nice.
Çünkü o bir kral. Kral.